Ecevit'le ne ezen ne ezilen, insanca, hakça bir düzen derken bu değişimi gerçekleştirmiştir. Şimdi, şimdi bir değişim. Altını dolduralım. Nasıl değiştireceğiz? Nasıl dönüştüreceğiz? Samimiyetimizi terk etmeyeceğiz. Bir insanın Türkiye Cumhuriyeti'ni değiştireceğine inanıyorsanız Cumhuriyet Halk Partisi'ni de değiştireceğine olan inancınızı lütfen eksiltmeyin. Son olarak ben şunu söylemek isterim. otuz sekizinci olağan kurultay sürecindeyiz. otuz sekizinci olağan kongreler sürecimizi gerçekleştiriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kongresi çok tarihidir. Her kongresi tarihe not düşmüştür, tarihe yön vermiştir. Ama burada bu sefer çok başka bir mesele var. Bir tavır alacağız Sayın Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili yoldaşlarım. yüz yıl önceki gibi bir direnç mi göstereceğiz? yüz yıl önceki gibi imkansızlıklar içerisinde Cumhuriyet var ederken koyduğumuz tavrı mı ortaya koyacağız? yüz yıl sonra Cumhuriyeti A K P rejiminden, saray rejiminden, bu karanlığın esaretinden mi kurtaracağız? Bu partiye sadakatimizi, kurucu değerlere sadakatimizi, bu partinin namusunu mu savunacağız? Yoksa banknotlara mı teslim olacağız? Cumhuriyet Halk Partililer bunun kararını vereceği bir kongre sürecini yaşamaktadır. Bu duygularla Tekirdağ İl Kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Seçilecek olan yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza, il başkanımıza da başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Evet, kongremizin üçüncü gündem maddesi saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla devam ediyoruz.
Geçebilir miyim?
Çok mutluyum. Mazbatamızı aldık arkadaşlarımızla beraber hep birlikte gelerek. Şerefim ve onurumla mazbatamı en iyi şekilde taşıyacağıma, Cumhuriyet Halk Partisi'ne en iyi şekilde arkadaşlarımla beraber hizmet edeceğimize hiç kimsenin şüphesi olmasın. Genel Başkanımızın da dediği gibi başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Durmayacağız. Sabaha kadar gerekirse altı ay boyunca çalışacağız. Her şey çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Yağmurlar da yağsa, çamurlar da olsa kimse bizi durduramaz bundan sonra. Sizin oylarınızı bekliyorum bak. Tamam mı? Bir oy bir oy.
Büyük bir şokla karşı karşıya kaldık. Hemen partiye geldik biz. Partiye geldiğimizde kadın kolları başkanlarımız buradaydı sağ olsunlar. Yani yardımlar bizim buraya da çığ gibi akmaya başladı.
altı Şubat Hatay ve Kahramanmaraş depremleri sonrası C H P Tekirdağ İl Başkanlığı olarak hızla harekete geçtik. Depremzedelere yardım eli uzattık. Bu zorlu süreçte otuz tır dolusu erzak ve giyim eşyası ile iki yüz yirmi adet çift brandalı, sobalı ve ranzalı yirmi altı metrekare çadırı deprem bölgesine ulaştırdık. Aynı zamanda Tekirdağ'a gelen yüz elli depremzede aileye temel ihtiyaçlarını karşılamak adına destek olduk. Bu yardımları iletmek ve depremzedelere ilk elden yardımda bulunmak için İl Başkanımız Volkan Nallar ve yönetim üyelerimizle birlikte deprem bölgesine gittik. Bu süreçte depremzedelerin yaşadığı zorlukları göz önüne sererek onların yanında olmak ve yardımcı olmak için çaba harcadık. Deprem bölgesinde yaşanan bu büyük felaket sonrası dayanışma ve insanlık duygusuyla hareket ettik ve ihtiyaç sahiplerine destek olduk. Bu zorlu dönemde bir araya gelerek depremzedelere yardım eli uzatmanın önemini bir kez daha gördük.
Göreve ilk başladığımız günde söylemiştik. Gece gündüz yağmur çamur demeden durmadan Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı için mücadele edeceğimizi.
Kaygı yok, aydınlık çok yakın, inancımız tam ve de hedefimiz yüksekte. Sakin gücün izinde, sorun ne? Yarınlar aydınlık toplumun her kesimine. Bizde gelenek bellidir, Kuvayi Milliye. Millet için geliyoruz, aydınlık Türkiye. Kuruluştan kurtuluşa ilkeler belli. Yüz yıllık gelenek arkada halkın iradesi. kırk yıl vergiden, kırk gün dayanamam. Ay sonuna gelecek icra kağıdı kapına. Stopaj ve vergiler, derdi olan halkın tümü. Ayrışma siyasetinden kayboluyor bütünü. Hakkımızı savunurken dağıtıldı savunma. Cübbe ve düğme yine iplik yanına. Unutuldu bağımsızlık ilkeleri hepten. Yiyen yedi, kaçan kaçtı mahsuni şeriften. Atlı okun izinde yürüyoruz iktidara. Kuşak farkı yok, herkes yanımızda. Hak, hukuk, adalet. Yüreğimiz kaplı cesaret. Atlı okun izinde yürüyoruz iktidara. Kuşak farkı yok, herkes yanımızda. Hak, hukuk, adalet. Yüreğimiz kaplı cesaret. Önünü göremezken sansürle perde. Sunidir gündemler, asıl olan gerçek ne? Kaybolurken yılların tartışılan konu ne? Geleceğini düşünen bu çocukların suçu ne? iki bin sekizde doğdum beş bin dolar borçla. Şimdi ise günümüzde beş kat daha fazla. yirmi sene oku çalış kazansın sadaka. Merak etme bizle birlikte gelecek liyakat. İsrafın sonucunda bedel ödeyen çocuklar. Fatura kime kesilir? Huzursuz sokaklar. Emekçinin emeği ezilir sistem altında. İstediğini alamaz tüm gününü harcasa da. Bütün